Merhabalar. Memur ve memur emeklilerinin dört gözle beklediği 2024 ve 2025 yıllarında ne kadar zam yapılacak hususu kısmi oranda belirlenmiş oldu. Bilindiği gibi 7. dönem toplu sözleşme görüşmelerinde iş kolu nezdindeki sorunlarda ya da tekliflerde belli bir uzlaşma sağlanmıştı. Ama genele ilişkin hükümlerde uzlaşma sağlanamayıp hakem heyetine gitmişti. Hakem heyeti bugün 5. toplantısı sonrasında kararını verdi ve bu kararı açıkladı. Bu karara göre memur ve memur emeklilerine 2024 yılında %15 artı 10, 2025 yılında ise %6 artı 5 şeklinde bir zam yapılması kararı alındı. Bu ne anlama geliyor? Ocak ayı geldiği zaman memurlar için %15'lik bir zam var şu an için. Bunun dışında ise Temmuz ile Aralık ayın arasındaki oluşan 6 aylık enflasyon verilen zam, yani %6'lık zam oranından yüksek olursa aradaki fark enflasyon farkı olarak ödenecek. Bu 6. toplu sözleşmede alınan bir karardı. Ama bu farkın da Merkez Bankası'nın öngördüğü enflasyon oranlarına baktığımız zaman %25, %26 bandında bir enflasyon farkı oluşacağını hükümet tarafı her açıklamasında dile getirdiğinden Ocak ayında memurlara aslında yapılması gereken zamma bunu da ilave ederek zaten enflasyon farkı yüksek çıkacak. Onun için biz çok fazla yüksek zam vermeyelim. Ki ola ki enflasyon yüksek çıkarsa zaten bir sonraki Temmuz döneminde enflasyon farkını alacak. Doğal olarak memuru, çalışanı enflasyona ezdirmemiş olacağız şeklinde böyle bir bakış açıları vardı. Bu bakış açısının yanlış bir bakış açısı olduğunu biz toplu sözleşme süreci başlamadan 2 ay öncesinden beri söyledik. Ama maalesef yetkili sendika da aslında bu pencereden bakıyordu. Kamu işveren heyeti de bu pencereden bakıyordu ve sonuçta bundan önceki 6 toplu sözleşmede olanın benzeri bu toplu sözleşmede de olmuş oldu. Geçtiğimiz 3 yılda net bir şekilde gördüğümüz memurun alım gücünün günden güne düşmesi yine bu önümüzdeki 2 yılda da devam edeceği görülüyor. Biz bu olayı bu şekilde okuyoruz. Kısaca toparlamak gerekirse Ocak ayında memurlara 7. dönem toplu sözleşmenin getirdiği %15'lik zam uygulanacak. Onun dışında da 6. dönem toplu sözleşmenin son dönemi olan Temmuz-Aralık dönemindeki enflasyon Uygulanan %6'lık zamdan yüksek çıkarsa aradaki fark enflasyon farkı olarak uygulanacak. İlk aydan zaten bu fark oluştu. Muhtemelen Merkez Bankası'nın öngördüğü enflasyon oranını da dikkate aldığımızda %25-26'lık bir enflasyon farkı oluşacak. Toplamda %41, %42'lik bir zammın uygulanacağını söyleyebiliriz. Ocak ayında bu tabii ki enflasyon farkı daha yüksek çıkarsa bu oranda aynı oranda artacaktır. Ama her halükarda bu aslında memur için zam değil, memur maaşının güncellenmesidir. Memur maaşının piyasa şartlarına göre daha az güncellenmesidir. Reel kayıplara neden olacak şekilde güncellenmesidir. Bunu biz bu şekilde olduğunu en başından beri söylüyoruz. Yine söylemeye devam edeceğiz. Memurun hakkını aramaya, memurun alım gücünü yükseltilmesi için mücadele etmeye her zaman devam edeceğiz. Bu toplu sözleşmenin tüm hükümleriyle ilgili resmi gazetede yayınlandıktan sonra geniş bir yayında yapacağız. Herkese teşekkür ediyorum. İyi günler.